Merhaba sevgili Dinleniyoruz takipçileri. Bugün sizlerle beraber 8. sınıf 4. ünite Hz. Muhammed'in örnekliği konusuna giriyoruz. Şimdi ne yapıyorsun? Alıyorsun çayını kahveni, arkana yaslanıyorsun ve Selahaddin Hocan'ı dinliyorsun. Şimdi Hz. Muhammed'in doğruluğu ve güvenilirliğiyle konumuza başlayalım. Arkadaşlar hiçbir zaman unutmuyoruz. Peygamber Efendimiz'e daha peygamberlik gelmeden önce insanlar arkadaşlar Hz. Muhammed'in ne kadar güvenilir olduğunu biliyorlardı. Ve arkadaşlar ona bir lakap takmışlardı. Muhammedül Emin demişlerdi arkadaşlar. Muhammedül Emin güvenilir Muhammed demek. Öyle ki arkadaşlar Peygamber Efendimiz daha peygamberlik gelmeden önce kendisine insanların güvenini kazanmıştı. Üsve-i Hasene arkadaşlar Peygamber Efendimiz için kullanılan bir kavram. En güzel örnek demek. Öyle ki Allah'ın benden istediği insan modeli peygamberin şahsında somutlaşmıştır. O yüzden arkadaşlar Üsve-i Hasene demek Peygamber Efendimiz için en güzel örnek demek arkadaşlar. Asla unutmuyoruz. Öyle ki Ahzab suresinin 21. ayeti arkadaşlar bizler için önemli. Sana LGS'de arkadaşlar genelde bu konularla ilgili, bu konuyla ilgili arkadaşlar bir ayet verecek ve bu ayetten çıkarım yapmanı isteyecek. Andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, yani Allah'ı çok zikreden kişiler için güzel bir örnek vardır. Bu güzel bir örneğin altını çizer. Burada Peygamber Efendimizin hangi özelliğine vurgu yapılmıştır derse üsve-i hasene veya doğruluğu, güvenilirliği diyeceğiz arkadaşlar. Burada arkadaşlar bilmemiz gereken belli başlı kavramlar var. Peygamberin özellikleri arkadaşlar. Özellikle bilmemiz gereken hususlardır. Peygamberin özellikleri 5 tane. Sıdk, emanet, fetanet, ismet ve tebliğ arkadaşlar. Sıdk yani sadık. Sadık adam yalan söyler mi? Evet, söylemez arkadaşlar. Sadık adam yalan söylemez. Ne söyler? Doğru söyler. O zaman sıdk arkadaşlar peygamberin doğru sözlü olmasıydı. Emanet arkadaşlar güvenilir olmak demek. Peygamber Efendimizin güvenilirliği demek arkadaşlar. Buraya da aman dikkat edelim. Emaneti kime verirsin? Güvendiğin kişiye verirsin. Buradan da çıkabilirsin. Fetanet akıllı ve zeki olmaktır arkadaşlar. Peygamberler akıllı ve zekidir. Aynı zamanda Peygamber Efendimiz de fetanet özelliğine sahip. Akıllı ve zeki. İsmet arkadaşlar karıştırma. Fetanet ve ismeti genellikle karıştırıyorsun. Asla karıştırmanı istemiyorum. Bir iki defa arkadaşım tekrar et, bir daha unutmayacaksın. İsmet günahsız olmak demek arkadaşım. Günahsız olmaya biz ne diyoruz? İsmet diyoruz. Tebliğ ise arkadaşım Peygamber Efendimizin Cebrail aleyhisselam vesilesiyle Allah'tan almış olduğu mesajları insanlara dikkat eksiksiz iletmesine biz ne diyoruz? Tebliğ diyoruz. Yani arkadaşım peygamberin Cebrail aleyhisselam vesilesiyle Allah'tan almış olduğu mesajları insanlara eksiksiz iletmesine, ulaştırmasına biz ne diyoruz? Tebliğ diyoruz. Peygamber Efendimizin merhametli ve affedici oluşuna bir bakalım.
Arkadaşlar Peygamber Efendimiz her zaman merhametli insanlara yaklaşmış. Öyle ki merhamet etmeyene merhamet olunmaz diye arkadaşlar ne yapmış? Bir hadis-i şerifi vardır, söylemiştir. Öyle ki arkadaşlar yine Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimizin rahmet yani merhametli olduğunu da aslında Ali İmran suresinin 159. ayetinde görüyoruz. Allah'ın rahmeti sayesinde sen onlara yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı kalpli ve sert olsaydın onlar senin yanından dağılıp giderlerdi. Artık sen onları affet ve onlar için bağışlanma dile. Yani arkadaşlar Peygamber Efendimiz merhametlidir. Yani başkasına yapılan bir kötülüğe karşı arkadaşlar içi acır, üzülür, merhametlidir, affedicidir arkadaşım. Yine arkadaşlar Peygamber Efendimizin istişareye önem vermesi bizler için çok çok önemli. Çünkü arkadaşlar Peygamber Efendimiz kendisi sürekli arkadaşlar kendi kafasına göre bilgiler vermemiş, hep danışmış. İstişare danışmak demek. Yani peygamber ben peygamberim deyip her şeyi ben bilirim dememiş arkadaşlar. Ne yapmış? Toplumu ilgilendiren konularda ashabına danışmış. Yapılan istişarelerde ortaya çıkan sonuca uygun olarak hareket etmiş diyoruz arkadaşlar. Özellikle Şuara suresinin 38. ayeti sana gelirse buradan gelebilir. Yine onlar Rablerinin davetine icabet ederler ve namazı kılarlar. Onların işleri aralarında danışma iledir. Kendilerine verdiğimiz rızıktan da harcarlar diyorlar arkadaşlar. Öyle ki arkadaşım bu danışmayı verir sana, kavramı ister. Kavram, istişare, aman he unutmuyorsun, sakın unutmuyorsun. Yine Peygamber Efendimizin davasındaki cesaret ve kararlılığı bizler için çok çok önemli. Çünkü arkadaşım Peygamber Efendimiz her zaman cesur olmuş. En zor ve sıkıntılı anlarda bile arkadaşım cesaretinden bir şey kaybetmemiş. Öyle ki şecaat diye bir kavram var arkadaşlar. Şecaat cesaret demek. Azim ise gayret demek. Yani gayret etmektir arkadaşlar. Öyle ki Peygamber Efendimiz'e bir gün geliyorlar. Ya Muhammed her şeyi sana verelim. Bütün Mekke'de ne var ne yok hepsi senin olsun. Yeter ki şu işten, şu peygamberlik durumundan vazgeç diyor. Peygamber Efendimiz cevaben şunu söylüyor. Diyor ki bir elime güneşi, diğer elime ayı da verseler yine de bu davamdan vazgeçmem diyor. Aslında bu kararlılık. Özellikle biz buna azim diyoruz ve başına gelen sıkıntılara karşı arkadaşlar cesaret örneği göstermiş. Savaşlarda arkadaşlar sayıca az olsa bile savaşmayı arkadaşlar bizzat göze almış kardeşim. Peygamber Efendimizin hakkı gözetmedeki hassasiyetine bakalım. Öyle ki arkadaşlar kimseye Peygamber Efendimiz ayrıcalık yapmamış. Hani akrabasıdır, yakın akrabasıdır, asla ayrıcalık yapmamış. Öyle ki arkadaşlar peygamberlik gelmeden önce bile arkadaşım insanların can ve mal güvenliğini korumak adına Hılful Fudul diye arkadaşlar bir topluluğa ne yapmıştır? Katılmıştır. Öyle ki arkadaşlar bu Hılful Fudul olayı ortaya çıkma sebebi de şöyledir. Mekke arkadaşlar o dönemlerde inanç turizmi merkezi halinde, özellikle arkadaşlar orada panayırlar düzenlendiği için ticaret kervanlarında çokça uğradığı noktalardan birisi. Öyle ki bir gün Ebu Cehil arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam parasını daha sonra ödemek şartıyla bir mal alıyor ve arkadaşlar O malın parasını ödemiyor. Tabi satıcı da arkadaşlar bizzat Ebu Cehil'in kapısına gelince, parasını isteyince Ebu Cehil parayı vermemekle kalmayıp bir de adamı üzerine bir güzel dövüyor. Bunun üzerine arkadaşlar Safa tepesine çıkan tüccar bağırıyor Mekke'ye. Ey Mekke halkı, yok mu benim bu adaletimi tesis edecek bir kurum burada deyince arkadaşlar o dönemin gençleri arkadaşlar Hılful Fudul dediğimiz erdemler topluluğunu kuruyorlar ve Mekke'de adaletsizlik sağlayan, adaletsizlik yaşayan tüccarlar ve işte atıyorum halk için de aynı şey geçerli. Bunun adaletinin sağlanması için çok güzel bir topluluktur. Öyle ki ileride peygamberlik geldikten sonra Peygamber Efendimiz'e Hılful Fudul sorulduğunda gençliğimde öyle bir kuruma dahil oldum ki yani bol bol develer verseler yine de bu kurumdan vazgeçmezdim diyor arkadaşlar. Peygamber Efendimizin hakkı gözetmedeki hassasiyetini de buradan anlayabiliriz. Yine arkadaşlar Bedir Savaşı'nda amcası Abbas'ı arkadaşlar esir alıyorlar. Öyle ki Peygamber Efendimiz'e tabi bunu teklif ediyorlar. Diyorlar ki ya biz senin amcanı salalım. Hani herhangi bir karşılık olmadan salalım deyince Peygamber Efendimiz buna karşı çıkıyor. Diyor ki benim amcam dahi olsa salmıyoruz. Çünkü Peygamber Efendimiz ne yapıyordu? Hakkı gözetmede hassas davranıyordu arkadaşlar. Bunu da ne yapacağız? Öğreneceğiz. Yine Hz. Muhammed'in insanlara değer vermesi. Arkadaşlar öyle ki insanlara arkadaşlar ırk, cinsiyet, makam, mevki gibi bir ayrım yapmamış peygamber. Arap'ın Arap olmayan üstünlüğü yoktur demiş veda hutbesinde. Öyle ki erkekler ve kadınların, köleler ve hürlerin aynı hakka sahip olduğunu ne yapmış? Her zaman bildirmiş. Yetim çocuklara özel önem göstermiş. Çocuklara arkadaşlar gençlere verdiği selam, yetişkinlere verdiği selam gibi selam vermiş arkadaşlar. Öyle ki Peygamber Efendimizin insanlara değer vermesinde ne yapıyoruz? Buradan çıkarabiliyoruz. Ve arkadaşlar son olarak Kureyş suresi. Kureyş suresi, Kureyş kabilesi Peygamber Efendimizin bizzat kendi kabilesidir arkadaşlar. Kabileye verilen ayrıcalıklardan bahsediyor surede. Öyle ki onlara verilen nimetlerden dolayı arkadaşlar Allah'a ibadet etmeleri gerektiği de vurgulanmış diyoruz. Böylece arkadaşlar 8. sınıfın 4. ünitesi Hz. Muhammed'in örnekliği konusunda ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk. Arkadaşlar bu video biraz kısa oldu. Hani korkmana gerek yok. Sana gelirse buralardan gelir. Zaten buralardan genellikle yorum soruları gelir. Hiçbir şekilde unutmuyorsun. Bir iki defa tekrar ediyorsun. Özellikle arkadaşlar dikkatinizi çektiğim noktalar şunlar. Yine kavramlar arkadaşlar Muhammedül Emin, Üsve-i Hasene. Yine arkadaşlar sıdk, emanet, fetanet, ismet, tebliğ bu kavramları bilelim. Yine buraya geldiğimizde istişarenin danışmak olduğunu muhakkak bilelim. Şecaat ve azim kavramlarına bakalım arkadaşlar, bunlar çok çok önemli. Yine Hılful Fudul'un kuruluş amacı, özellikle sana buradan soru gelirse Hılful Fudul'dan gelir. Bunu bilelim arkadaşlar. Yine Kureyş suresinin Kureyş kabilesine verilen imtiyazlardan, ayrıcalıklardan bahsettiğini, Peygamber Efendimizin de Kureyş kabilesine mensup olduğunu ve arkadaşım ona verilen nimetlerden dolayı Allah'a dua, şükür ve ibadet etmeleri gerektiğini vurguladığını da bilelim. Böylece Dördüncü ünitemizde ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Keyfinize bakın.